Ülke ve komşuları, bölgeleri birbirine bağlayacak barış ve işbirliği yolları, koridorları, rotaları tesis ediyoruz. Bu noktada iki büyük projenin stratejik anlam kazandığını görüyoruz. Bunlardan ilki Orta Koridor'dur. Çin'den Avrupa'ya kadar uzanan ve yirmi bir ülkeyi demir yolu ağıyla birbirine bağlayan Orta Koridor, deniz yoluna kıyasla iki kat daha hızlı, hava yoluna göre ise yaklaşık dört kat daha ekonomik taşıma imkanı sunuyor. Adeta tarihi İpek yolunu yeniden hizmete alıyoruz. Orta Koridor'un bel kemiğini teşkil eden Bakü, Tiflis, Kars demiryolu hattını da faaliyete geçirdik. Bu muazzam projenin daha da geliştirilmesini gerek ikili gerek Türk Devletleri Teşkilatı gibi platformlarda ele almaya devam ediyoruz. Tüm bu girişimlerimizin yanı sıra Orta Koridoru Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuşak ve yol girişimiyle uyumlaştırmaya yönelik çalışmalarımız sürüyor. Bu güzergah Avrupa ve Asya'yı güvenli bir şekilde birbirine bağlayacak. Süveyş üzerinden yapılan taşımalar ortalama otuz beş gün. Ümit Burnu'ndan yapılan taşımalar yaklaşık kırk beş gün sürerken orta koridorda yatırımlarımız tamamlandığında bu süre on beş günün altına inecek. Orta koridorun demir yolu üzerinden ticaret hacmi potansiyeli yetmiş beş milyar dolar seviyesinde. Ülkemizdeki yıllık taşıma kapasitesi ise altı buçuk milyon ton civarında.